Eğitim ve Eğitimcinin kanalı Hocam Bilir kanalından herkese merhaba. Evet arkadaşlar, bugün Çanta Yayınları'nın hazırlamış olduğu yüz soruluk deneme sınavı, uzman öğretmenlik deneme sınavını sizlerle beraber çözeceğiz. Ben bu e, denemeyi ellişer soruluk iki video halinde sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Evet, ilk sorumuzla başlayalım. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. yirmi birinci yüzyıl eğitim anlayışında farklılaştırılmış eğitimin temel unsur olması beklenmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi farklılaştırılmış eğitimin uygulanma nedenlerinden birisi değildir? A. Bireysel farklılıkların hesaba katılma zorunluluğu. B. Öğrencilerin öğrenme stillerinin birbirinden farklı olması. C. İşbirlikçi ve grup olarak öğrenimin teşvik edilmesi. D. Öğretimin daha ekonomik ve pratik olma zorunluluğu. E. Her öğrencinin öğrenme düzeyinin en üst düzeye çıkarılması zorunluluğu. Evet, cevabımız D şıkkı olacak arkadaşlar. Hemen ikinci sorumuza geçelim. Öğrencilerin eş zamanlı olarak çeşitli öğrenme aktivitelerini gerçekleştirebilecekleri bir öğretim tekniğidir. Bir konunun farklı alt bölümlerinin aynı ortamda hazırlanması esasına dayanır. Öğrenciler farklı hazır bulunuşluk düzeylerine göre farklı öğrenme görevi ve aktivitesine yönlendirilir. Başlanmış bir işe katkıda bulunmak temel amaçlardan biridir. Bu parçada özellikleri verilen öğretim yöntemi aşağıdakilerden hangisidir? A. Yörünge çalışmaları, B. Giriş noktaları, C. Katlı öğretim, D. Karmaşık öğretim, E. İstasyon. Cevabımız E şıkkı istasyon olacaktır. Üçüncü sorumuz, sınıfında farklılaşmış öğretim tekniğini uygulamak isteyen sınıf öğretmeni Akgün Hanım, içeriye erişimi farklılaştıracak bazı yöntemler uygulamak istemektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu yöntemlerden birisi olamaz? A. Anlatacağı konuları hem bütünden parçaya hem de parçadan bütüne doğru anlatmak. B. Öğrenme hızları birbirinden farklı olan öğrenciler için benzer çalışmalar kullanmak. C. Sınıfında hızlı ve yavaş okuyan öğrenciler için farklı kalınlıkta okuma kitapları kullanmak. D. İçeriği öğrencilerin hazır bulunuşluk düzeylerine göre farklılaştırmak. E. Üst seviyede okuma malzemeleri ile çalışan öğrencileri desteklemek, cesaretlendirmek. Cevabımız B şıkkı olacaktır. Evet, dördüncü sorumuza gelelim. beş B sınıfına şube rehber öğretmen olarak atanan Necmi öğretmen, sınıf ile yaptığı ilk konuşmasında sizi dinleyeceğim, sizden öğreneceğim, sizi sınıfımızda çalışırken gözlemleyeceğim, ilerlemenizi inceleyeceğim, İşimi ve sizin için nasıl çalıştığımı mümkün olduğunca değerlendireceğim. Daha bilinçli ve etkili bir öğretmen olmak için kendimden bunu beklerken sizlerden de aynısını isteyeceğim şeklinde ifadeler kullanmıştır. Buna göre Necmi öğretmenin kullandığı ifadeler hangi mesaj türüne örnektir? A. Düşünme mesajı, B. Davet mesajı, C. Fırsat mesajı, D. Kalıcılık mesajı, E. Yatırım mesajı.
Cevabımız A. Düşünme mesajı olacaktır. Beşinci sorumuz, eğitim öğretim sürecinde kullanılan ödül ve cezalar özgüdülenme şansını ve öğrenmeyi bir ödül olarak görmeyi azaltır. Farklılaştırılmış eğitim sürecinde ödülleri kullanmak yerine bazı alternatifler kullanılabilir. Aşağıdakilerden hangisi bu alternatiflerden birisi değildir? A. Tehdidi ortadan kaldırmak. B. Geri bildirimi arttırmak. C. Kapsamı genişletmek. D. Güçlü bir olumlu iklim yaratmak. E. Olumlu duyguları harekete geçirmek. Cevabımız C. Kapsamı genişletmek diyoruz. Altıncı sorumuz, sınıf öğretmeni Ali Bey dönem başında eğitim öğretimde kullanacağı genel programı incelemiştir. Ali Bey'in dönem içinde kullandığı program ise bu genel programın daha küçük ve somut bir halidir. Başka bir deyişle Ali Bey'in derslerde ne öğrettiğini ve öğrencilerin gerçekte nelerden sorumlu olduklarını kapsayan bir programdır. Bu parçadaki açıklamaya göre Ali Bey'in dönem içinde kullandığı program aşağıdakilerden hangisidir? A. Resmi program. B. Uygulamadaki program. C. Test edilen program. D. Örtük program. E. Ekstra program. Evet, cevabımız B. Bursa şıkkı olacak. Yedinci sorumuz. Birinci aşama öğretmen gezegenler konusunda kısa bir özetini öğrencilere anlatır. İkinci aşama öğrencilere gezegenler konulu test dağıtılır ve öğrenci her bir soruyu bireysel olarak düşünür. Üçüncü aşama öğrenciler soruları yanıtlar, öğretmen yanıtları gözden geçirir ve oylamaya geçilir. Dördüncü aşama öğrenciler her bir soruyu bireysel olarak tekrar yanıtlar ve öğretmen yanıtlarını tekrar gözden geçirir. Beşinci aşama öğretmen öğrencilerle birlikte zorluk yaşanılan kısımlar için gerekli açıklamalar ve anlatımları yapar. Yukarıda akran öğretim tekniğinin örnek bir uygulama aşamaları verilmiştir. Buna göre akran öğretim tekniğinin hangi aşamasında hata yapılmıştır? A. Birinci aşama, B. İkinci aşama, C. Üçüncü aşama, D. Dördüncü aşama, E. Beşinci aşama. Cevabımız C. Üçüncü aşama olacaktır. Sekizinci sorumuz, davranışları genel olarak üç grupta toplamak mümkündür. Bunlar doğuştan gelen davranışlar, geçici davranışlar ve öğrenme ürünü o davranışlar. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde davranış türü yanlış verilmiştir? A. Rüzgarda gözüne toz kaçan birisinin hızla göz kapaklarını açıp kapatması geçici davranış. B. Bir köpeğin arabanın bagajında gizlenen uyuşturucu maddeyi bulması öğrenme ürünü davranış. C. Bir bebeğin kalabalık bir ortamda ağlarken annesinin kokusunu alınca susması doğuştan gelen. D. kırk derece ateşi olan bir çocuğun sayıklamaya başlaması geçici davranış. E. İlkokul birinci sınıfa başlayan Defne'nin parmak kaldırarak söz istemesi öğrenme ürünü davranış. Evet, cevabımız A şıkkı olacaktır. Gelelim dokuzuncu sorumuza. Cumhuriyet Ortaokulu'nda yıllardır yirmi iki numaralı dolabı kullanan Aslan öğretmen bu yıl dolapların yenilenmesi üzerine dört numaralı dolabı kullanmaya başlamıştır. İlk haftalarda okula geldiğinde kitap ve kalemlerini almak için önce yirmi iki numaralı dolaba yönelen Aslan öğretmen zamanla kendi dolabının dört numaralı dolap olduğunu ezberlemiştir. Bu metinde örneklendirilen durum aşağıdakilerden hangisine örnektir? A. Olumlu transfer, B. Olumsuz transfer, C. İleriye ket vurma, D. Geriye ket vurma, E. Alt düzey transferans.
Cevabımız C. İleriye ket vurma olacaktır. onuncu sorumuz uzman öğretmenlik sınavına hazırlanan sınıf öğretmeni Ayşe Acar ilk başlarda kaynak kitabın tüm sınıf sayfalarını okuyarak geçmiştir. Bu yöntemin verimli olmayacağını düşünen Ayşe öğretmen bundan sonraki kitaplar, kitaptaki önemli bilgileri yeşil fosforlu kalemle çizmenin daha verimli bir yöntem olacağını düşünmüş ve çalışmaya bu şekilde devam etmiştir. Buna göre Ayşe öğretmenin uyguladığı yöntem aşağıdakilerden hangisine örnektir? A. Anlamsal çağrışım, B. Kavramsal gruplandırma, C. Transfer, D. Tümden gelim, E. Algısal ayırt edilebilirlik. Cevabımız E şıkkı olacaktır. on birinci sorumuz aynı okulda görev yapan iki öğretmenden Fatih Bey sunuş yoluyla eğitimi benimserken Gökhan Bey ise buluş yoluyla eğitimi benimsemektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Fatih Bey tümden gelim yöntemini kullanmaktadır. B. Gökhan Bey'in öğretim süreci daha fazla zaman almaktadır. C. Fatih Bey bu yöntemi genelde kavramların ve soyut konuların öğretiminde kullanmaktadır. D. Gökhan Bey daha üst düzey düşünce becerilerini hedeflemektedir. E. Fatih Bey'in yönteminde öğrenciler daha aktif bir rol oynar. Cevabımız Edirne olacaktır, söylenemez. on ikinci sorumuz tam öğrenme stratejisinde öğrencilerin öğretim süreci başında bilişsel giriş davranışları ve duyusal giriş davranışları belirlenmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi tam öğrenme stratejisinde duysal giriş davranışlarına örnektir? A. Ön koşul bilgiler, B. Okuduğunu anlama becerisi, C. İlgi ve tutum, D. Problem çözme becerisi, E. Sözel yetenekler. Cevabımız C. İlgi ve tutum olacak. on üçüncü sorumuz sosyal bilgiler dersi öğretmeni Ali İhsan Bey sınıfta dersi soru cevap yöntemiyle işlemektedir. Sınıfa parayı hangi medeniyet bulmuştur şeklinde bir soru soran Ali İhsan Bey öğrencilerden gelen Asurlar cevabına belli bir süre sonra parayı bulan medeniyet Asurlar değil Lidyalılardır şeklinde karşılık vermiştir. Buna göre yukarıdaki öğretim sürecinde bir. Öğrenci katılımı, iki. Pekiştireç, üç. Dönüt, dört. İpucu hangisinin örneği yoktur? A. bir ve iki, B. iki ve dört, C. üç ve dört, D. bir ve dört, E. iki ve üç. Cevabımız B. Bursa şıkkı olacak. on dördüncü sorumuz proje tasarımında bulunması gereken esaslarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Günlük yaşamla ilişkili olma. B. Bireysellikten çok grupla çalışmaya uygun olma. C. Birden çok çözüm yolu barındırma. D. Üst düzey zihinsel becerileri geliştirebilme. E. Birden fazla disiplini ilişkilendirme. Cevabımız B. Bursa şıkkı olacaktır. on beşinci sorumuz pandemi sürecinde yazılan kitap ve diğer yazılı kaynaklar incelendiğinde bu eserlerin çoğunda koronavirüsle ilgili bilgilerin olduğu, pandemi sürecinin paragraf sorularında ve fen bilgisi konularında sıkça yer aldığı görülmektedir. Buna göre yukarıda anlatılan durum öğretimin hangi ilkesine bir örnektir? A. Hayatilik, B. Öğrenciye görelik, C. Hedefe uygunluk, D. Transfer, E. Anlamlılık. Cevabımız A. Hayatilik.
on altıncı sorumuz eğitimde kullanılan ölçme türleri doğrudan dolaylı ve türetilmiş olarak üç bölüme ayrılmaktadır. Buna göre aşağıdaki ölçme türleri ikişerli olarak gruplandırıldığında hangi, hangi seçenek boşta kalmaktadır? A. Parkta anneleriyle oynayan çocuk sayısı. B. Öğrencilerin fiilimsi konusu hakkında bilgileri. C. Voleybolu adam adaylarının smaç vurma becerisi, voleybolcu adaylarının. D. Otobanda ilerleyen aracın ortalama hızı. E. Öğrencilerin sınav kaygı dereceleri. Cevabımız D. Denizli olacaktır. on yedinci sorumuz özel bir fen lisesi L G S puanı ile nitelikli okullara yerleşemeyen öğrenciler için sınav yoluyla bir sınıf açmak istemiştir. Sınav öncesinde okula kayıt için gerekli olan baraj puanı dört yüz yirmi olarak açıklayan kurum, sınavda bu puanı geçen öğrenci sayısının çok az olması sekiz nedeniyle barajı dört yüze çekmiş ve bu puanı geçen öğrenciler arasından otuz iki en yüksek puanı sahip yirmi beş öğrenciyi seçmiştir. Bu parçadaki süreç ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Ölçme, ölçüt ve değerlendirme bir arada kullanılmıştır. B. Kullanılan ölçme türü dolaylı ölçmedir. C. Biçimlendirmeye yönelik formatif bir değerlendirme yapılmıştır. D. Bağıl değerlendirme ile öğrenciler seçilmiştir. E. Mutlak ölçüt ile başlayıp bağıl ölçüt ile bitirilmiştir. Cevabımız C şıkkı Ceyhan diyoruz. on sekizinci sorumuz. Edebiyat öğretmeni Türkan Hanım on ikinci sınıflar için bir sınav hazırlamak istemiştir. Sınavı hazırlaması oldukça kısa süren Türkan Hanım'ın sınav kağıdını okuması ise sınav formatından dolayı oldukça uzun sürmüştür. Matematik öğretmeni Abdullah Bey yedinci sınıflar için bir sınav hazırlamak istemiş. Sınav hazırlaması oldukça uzun süren Abdullah Bey'in sınav sorularını okuması ise sınav formatından dolayı oldukça kısa sürmüştür. Buna göre bu iki öğretmenin kullandıkları sınav türleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? A. Türkan Hanım eşleştirme, Abdullah Bey kısa cevaplı. B. Türkan Hanım doğru yanlış, Abdullah Bey çoktan seçmeli. C. Türkan Hanım kısa cevaplı, Abdullah Bey eşleştirme. Ee, C. D. Türkan Hanım çoktan seçmeli, Abdullah Bey yazılı yoklama essay. Türkan Hanım E. Yazılı yoklama essay, Abdullah Bey çoktan seçmeli. Cevabımız E şıkkı diyoruz. on dokuzuncu sorumuz ölçme değerlendirme uzmanı Metin Özdamarlar incelediği sınav kağıdında ölçmenin standart hatasını altı puan olarak belirlemiştir. Buna göre aşağıdaki puanlardan hangisi bu sınavdan altmış alan bir öğrencinin yüzde altmış sekiz, yüzde doksan beş ve yüzde doksan dokuz olasılıkla gerçek puandan birisi değildir? A. yüzde doksan beş olasılıkla yetmiş iki, B. yüzde altmış sekiz olasılıkla elli iki, C. yüzde doksan dokuz olasılıkla kırk sekiz, D. yüzde altmış sekiz olasılıkla altmış altı, E. yüzde doksan dokuz olasılıkla kırk iki. Cevabımız Ceyhan olacaktır. Gelelim yirminci sorumuza. Cumhuriyet Ortaokulu'nda matematik öğretmeni olan Elif ve Dilek Hanım aynı gün kendi sınıflarına sınav yapmıştır. Elif Hanım sınavda seksen beş ile doksan beş arasında not alan herkese artı beş puan fazladan verirken Dilek Hanım ise yoğun olduğu için sınav kağıtlarını okurken bazı öğrencilerin son sorusunu puanlamayı unutmuştur. Buna göre bu iki öğretmenin sınavlarda görülen hata türleri hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? A. Elif Hanım sabit hata, Dilek Hanım tesadüf hata. B. Elif Hanım sistematik hata, Dilek Hanım sabit hata. C. Elif Hanım sistematik hata, Dilek Hanım tesadüf hata. D. Elif Hanım tesadüf hata, Dilek Hanım sistematik hata. E. Elif Hanım sabit hata, Dilek Hanım sistematik hata. Cevabımız Ceyhan olacaktır. yirminci sorumuz Türkçe öğretmeni Hasan Yılmaz.
sekizinci sınıflara uygulanmış olduğu sınavın genel anlamda güvenilir olduğunu iddia etmektedir. Aşağıdakilerden hangisi Hasan öğretmeni destekleyen unsurlardan birisidir? A. Sınav puanında hesap hatası olmamıştır. B. Sınav hedeflenen başarıyı tutturmuştur. C. Sınavlarda her üniteden soru sorulmuştur. D. Başarılı öğrenciler sınavda yüksek not almıştır. E. Sınav kağıdında Türkçe dersi yazılısı yazmaktadır. Cevabımız A. Adana olacak. yirmi ikinci sorumuz sözlü yoklama tekniği ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Her öğrenciye aynı soruyu sorma zorunluluğu vardır. B. Ölçme sonucunda sistematik hata karışma olasılığı yüksektir. C. Çok fazla soru sorulamayacağı için kapsam geçerliliği düşüktür. D. Sorulan sorular mümkünse önceden değil sözlü esnasında hazırlanmalıdır. E. Öğrencinin cevaplarını gözden geçirme şansı yoktur. Cevabımız D. Denizli olacak. yirmi üçüncü sorumuz görsel sanatlar dersinde Nabi öğretmen öğrencilerin resim oluşturma sürecinde adımların renklerde uyum var, renklerde uyum yok, beklenen ürünü gerçekleştirdi, beklenen ürünü gerçekleştirmedi şeklinde ölçeklendirmiştir. Buna göre Nabi öğretmenin dersinde kullandığı teknik aşağıdakilerden hangisidir? A. Portfolyo, B. Kontrol listesi, C. Dereceleme ölçeği, D. Öz değerlendirme, E. Rubrik. Cevabımız B. Kontrol listesi. yirmi dört. sekiz A sınıfında uygulanan deneme sınavında sınıftaki yirmi beş öğrenciden yirmi ikisinin tüm soruları doğru yanıtladığı ve kalan üç sorunun da tüm puana yakın puanlar aldığı görülmüştür. üç öğrencinin de. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? A. Maddelerin çoğunda güçlük indeksi sıfıra yakındır. B. Dağılım sola çarpık haldedir. C. Ayırt edicilik indeksi oldukça düşüktür. D. Aritmetik ortalaması oldukça yüksektir. E. Dağılım homojen bir özellik gösterir. Cevabımız A. Adana diyoruz. yirmi beşinci sorumuz dört yıllık periyotlar halinde yapılan bir sınavdır. Öğrencilerin matematik ve fen bilimleri becerisini ölçmektedir. Ülkemiz bu sınava ilk kez doksan dokuz yılında sekizinci sınıf düzeyinde katılım sağlamış. Bu parçada özellikle verilen sınav aşağıdakilerden hangisidir? A. PISA, B. Abide, C. PIRLS, D. TIMSS, E. RIBA. Cevabımız Denizli TIMSS. yirmi altı Aşağıdaki ülkelerin hangisi O E C D sosyal duygusal beceriler araştırmasına katılmamıştır? Rusya, Türkiye, Çin, Kolombiya, Fransa. Cevabımız E. Fransa olacaktır. yirmi yedinci sorumuz. Negatif korelasyon değişkenlerden birinin artarken diğerinin aynı oranda azalması durumudur. Buna göre aşağıdaki durumların hangisinde negatif korelasyon ilişkisi bulunmaktadır? A. Zeka ile ders başarısı, B. Kilo ile yeme miktarı, C. Yoğunluk ile dikkat, D. Boy ile ayakkabı numarası, E. Gelir düzeyi ile mutluluk. Cevabımız C şıkkı yorgunluk ile dikkat olacaktır. Evet, yirmi sekizinci sorumuz aşağıdakilerin seçeneklerin hangisi rehberlik hizmetlerine gerek duyulmasının sebeplerinden birisi değildir? A. Meslek seçiminin direkt giderek zorlaşması, B. İlerlemeci eğitim anlayışının benimsenmesi, C. Psikometrideki gelişmeler, D. Eğitimde bireysellik farklarını gözetme gereği, E. Bireysel bilişsel zekaya verilen önemin artması. Cevabımız E. Edirne olacaktır. yirmi dokuz. Galatasaray transferi olan Mauro Icardi'ye imza töreninin ardından İstanbul'u tanıtma yapılmış, kulüp binasına giderek antrenman sahası ve soyunma odaları hakkında bilgiler verilmiş. Kulübü daha yakından tanıyabilmesi için kulüp ile ilgili fotoğraf albümleri gösterilmiştir. Buna göre kulüp yönetiminin Mauro Icardi'ye uyguladığı hizmet aşağıdakilerden hangisidir? A. Müşavirlik, B. Yönetme ve yerleştirme, C. Bilgi toplama ve yayma, D. Oryantasyon, E. Araştırma, değerlendirme. Cevabımız Denizli oryantasyon. Aynı şekilde okula yeni başlayan öğrencilerin okulun tanıtılması söz konusunda olduğu gibi. otuzuncu sorumuz okullarda ya da çocuklarla ilgili olarak yaşanması muhtemel suç teşkil eden ya da travma sebebi olaylarda gizlilik ilkesi gözetilerek bazı kurumlarda bildirim yapılabilmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu kurumlardan birisi değildir? A. İl İlçe Emniyet Müdürlüğü Çocuk Büro Amirliği. B. E G M yüz elli beş İhbar Hattı. C. Milli Eğitim Bakanlığı P D R Birimi. D. İl İlçe Sosyal Hizmetler Merkezi Müdürlüğü. E. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı yüz seksen üç İhbar Hattı. Cevabımız Ceyhan olacaktır. otuz birinci sorumuz daha önce bir rehber öğretmeni bulunan Atatürk Lisesi'ne bu atama döneminde bir kadro daha açılmış ve okula yeni bir rehber öğretmen daha gelmiştir. Fakat okulda rehber öğretmenin kullanabileceği sadece bir rehberlik odası bulunmaktadır. Buna göre böyle bir durumda uygulanması gereken süreç aşağıdakilerden hangisidir? A. Okul baş müdür yardımcısı fiziksel imkanlar dahilinde her bir rehber öğretmene ayrı oda tahsis eder. B. Okul müdürü fiziksel imkanlar dahilinde her bir rehber öğretmene ayrı oda tahsis eder. C. İlçe RAM müdürlüğü rehber öğretmenlerin her birisine oda tahsisi için okul ile görüşme yapar. D. Mevcutta sadece bir oda bulunması durumunda rehber öğretmen odayı ortaklaşa kullanır. E. Okul müdür yardımcıları fiziksel imkanlar dahilinde her bir rehber öğretmene ayrı oda tahsis eder. Cevabımız B. Bursa şıkkı olacak. otuz ikinci sorumuz aşağıdaki test dışı tekniklerin hangisi başkalarının, başkalarının kanılarına dayalı tekniklerden birisidir? A. Zaman cetveli. B. Anekdot, anekdot kaydı. C. Problem tarama listesi. D. Sosyal uzaklık ölçeği. E. Arzu listesi. Cevabımız Denizli olacaktır. otuz üçüncü sorumuz aşağıdakilerden hangisi okul psikososyal destek ekiplerinin toplanmasını gecik-, gerektirecek bir durum değildir? A. Okul binasının değiştirilmesi. B. Terör olayları. C. Göç. D. Doğal afetler. E. Cinsel istismar. Cevabımız A şıkkı olacaktır. otuz dört. Psikolojik danışmanlar danışanların psikolojik danışma hizmetlerinin en üst düzeyde yararlanmaları için çalışırlar. Onların zarar görmemeleri için çalışıp gerekli önlemleri alırken bir yandan da tarafsızlığı benimserler. Bu parçada bahsedilen tutum rehberliğin hangi ilkesiyle doğrudan ilgilidir? A. Yetkinlik. B. Dürüstlük. C. Profesyonel kimlik. D. Toplumsal sorumluluk. E. Duyarlılık ve hoşgörü. Cevabımız Edirne olacaktır. otuz beşinci soru Selim'in ailesi onun davranışlarını kontrol etse de Selim pek dinlemez. Selim ile az ilgilenir, hatta yeri geldiğinde ona karşı soğuk ve katı davranır. Selim'e sık sık ceza verir, emir vermekten de geri kalmaz. Bu parçada örneklendirilen ebeveynlik türü aşağıdakilerden hangisidir? A. Demokratik anne baba. B. İhmalkar anne baba. C. Otoriter anne baba. D. İzin verici anne baba. E. Reddedici anne baba. Cevabımız C olacaktır. otuz altı. Trafik kazası geçiren bir kişinin gözünde yaralama sonucu sağ gözünde yaşadığı görme kaybı, bu görme kaybına bağlı olarak nesneleri net bir şekilde görememesi, bunun sonucunda bu kişilerin toplumunda diğer yetişkinlerin gerçekleştirebileceği rolleri yerine getirmemesi durumuna ise denir. Bu parçada numaralanmış boşluklara getirilecek kelimeler hangi seçenekte sırayla doğru verilmiştir? A. Engel, yetersizlik, zedelenme. B. Zedelenme, yetersizlik, engel. C. Yetersizlik, engel, zedelenme. D. Yetersizlik, zedelenme, engel. E. Zedelenme, engel, yetersizlik. Cevabımız B. Bursa şıkkı olacaktır.
otuzuncu sorumuz zihinsel yetersiz olan öğrencilerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlış bir bilgidir? A. Bu öğrencinin dikkat süreleri oldukça kısadır. B. Soyut kavramları öğrenmede sıkıntı çekerler. C. Öğrenme motivasyonu genel olarak düşüktür. D. Sınıflandırma ve gruplandırma becerileri düşüktür. E. Sosyal becerilerde herhangi bir sorun yaşamazlar. Cevabımız Edirne olacak. otuz sekiz. İki A sınıfı öğrencisi Metin insanlara göz kontağı kurmaktan kaçınmakta, birisi ona ismiyle seslense dahi tepki vermemekte, akranlarıyla oyun oynamakta sıkıntı yaşamakta, yıllardır yanından ayırmadığı peluş topuyla saatlerce sıkılmadan vakit geçirebilmektedir. Buna göre metinle ilgili konulabilecek en doğru tanı aşağıdakilerden hangisidir? A. Zihinsel yetersiz olan öğrencidir. B. B P ihtiyaç duyan bir öğrencidir. C. Öğrenme yetersiz olan öğrencidir. D. Otizm spektrum bozukluğu olan öğrencidir. E. Özel yeteneğe sahip bir öğrencidir. Cevabımız Denizli olacak. otuz dokuzuncu sorumuz ikinci sınıf öğrencisi Ayşe'ye yapılan değerlendirme sonucunda Ayşe'nin ikinci sınıfa ait kazanım olan onluk bozarak ve bozmadan çıkarma yapar kazanımı tam olarak yerine getirmediği görülmüştür. Bunun üzerine bir düzenlemeye gidilmiş ve müfredat kazanımlarında birinci sınıfa ait daha basit kazanımlar da eklenmiştir. Bu parçada uygulanan değişiklik müdahale programının hangi alanına yapılan uyarlamaya örnektir? A. Program hedeflerine uyarlanma. B. Öğretimsel süreçlerde uyarlama. C. Sınıf yönetiminde yapılan uyarlama. D. Çevresel uyarlamalar. E. Ölçme ve değerlendirmede uyarlama. Evet, cevabımız A. Adana olacak. kırkıncı soru üç B sınıfında okuyan Gökçe destek eğitim alan bir öğrencidir. Gökçe haftanın üç günü kendi sınıfında öğrenim görürken kalan iki günde ise özel eğitim sınıfında özel eğitim öğretmenleriyle ders işlemektedir. Buna göre Gökçe'ye uygulanan destek hizmeti aşağıdakilerden, aşağıdakilerden hangisidir? A. Yatılı özel eğitim kurumları. B. Gündüzlü özel eğitim kurumları. C. Özel eğitim sınıfı. D. Yarı zamanlı kaynaştırma. E. Tam zamanlı kaynaştırma. Cevabımız Denizli olacak. kırk bir. Öğretimler öğrencilerin öğrenme hızına uygun bir şekilde sürdürülmelidir. Öğretimler yapılırken öğrencilerin dikkat süreleri de göz önünde bulundurulmalı. Gerektiğinde kısa aralar verilmelidir. Bu parçada açıklanan düzenlemeler bize bireyselleştirilmiş öğretimin hangi alanına girer? A. Fiziksel düzenleme. B. Sürece yönelik düzenleme. C. İşleyişe ilgili, işleyişle ilgili düzenleme. D. Sınıf iklimine yönelik düzenlemeler. E. Öğretimsel düzenlemeler. Cevabımız Ceyhan olacaktır. kırk iki. Aşağıdakilerden hangisi özel yeteneklerin çalışan öğretmenlerde beklenen temel özelliklerden birisidir? A. Tartışma, proje ve drama çalışmalarına önem vermek. B. Çocuğu başarılarını mutlaka ödüllendirmek. C. Öğrencilerin zaman zaman liderliklerini geliştirmeye teşvik etmek. D. Öğrencinin gelişimiyle ilgili veriler, velilerle sürekli işbirliği içinde olmak. E. Ödevleri tekrarlarda ve araştırmalara sıkça yer vermek. Cevabımız Edirne olacak. kırk üç. Sürekli değişken iki ölçüm arasında sonsuz sayıda değer alabilirken süreksiz değişken iki ölçüm arasında sınırlı sayıda değer alır. Buna göre aşağıdaki değişkenlerden hangisi diğerlerinden farklıdır? A. Kişinin uyruğu, B. Kişinin tansiyon değerleri, C. Kişinin medeni durumu, D. Kişinin eğitim durumu, E. Kişinin kan grubu. Cevabımız B. Bursa olacak. Nevşehir'inde öğrencilerin matematik dersine karşı tutumlarını belirlemek isteyen Kenan öğretmen kendi çalıştığı okulun beş A, altı A, yedi A ve sekiz A şubelerinden rastgele beşer öğrenci seçip bu öğrencileri tutum ölçeği uygulamıştır. Buna göre Kenan öğretmenin uyguladığı örnekleme yöntemi aşağıdakilerden hangisidir? A. Tabakalı, B. Sistematik, C. Bütüncül, D. Basit seçkisiz, E. Amaçlı örnekleme. Cevabımız Denizli olacaktır. kırk beşinci sorumuz.
Fenerbahçe Teknik Direktörü Jorge Jesus takımı as takım ve yedek takım olmak üzere ikiye ayrılmış. Hafta boyunca yapılan idmanlarda as takıma koşu ağırlıklı antrenman, antrenman, yedek takıma ise taktik ağırlıklı antrenman yaptırdıktan sonra haftanın son antrenmanında bu iki takımı değerlendiren Jesus, yedek takımın daha yüksek bir performans gösterdiğini gözlemlemiştir. Buna göre yukarıdaki araştırmanın bağımlı ve bağımsız değişkenleri hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? A. Bağımlı değişken takımın değerlendirilmesi, bağımsız değişken ikiye ayrılan takımlar. B. Bağımlı değişken ikiye ayrılan takımlar, bağımsız değişken performans düzeyi. C. Bağımlı değişken performans düzeyi, bağımsız değişken antrenman metotları. D. Bağımlı değişken yedek takımın performansı, bağımsız değişken antrenman metotları. E. Bağımlı değişken as takımın performansı, bağımsız değişken ikiye ayrılan takımlar. Evet, cevabımız C şıkkı olacaktır. kırk altı. Nitel araştırmalar psikolojik ölçümlerle ve sosyal olaylarla ilgili derinlemesine inceleme yapan araştırmalardır. İfadeler ve veriler sözeldir. Doğal ortamların betimlemesi yoluyla veri toplanır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi nitel araştırmaya uygun değildir? A. sekizinci sınıf öğrencilerin dönem boyunca yapılan denemelerdeki bu ortalama başarıları. B. yedinci sınıf öğrencilerin matematik dersine karşı tutumlarının belirlenmesi. C. altıncı sınıf öğrencilerin beden eğitimi dersine katılım düzeylerinin belirlenmesi. D. beşinci sınıfa geçen öğrencilerin okul, ortaokul dersleri ile ilgili düşünceleri. E. birinci sınıfa başlayan öğrencilerin kalem tutma becerilerinin karşılaştırılması. Cevabımız A şıkkı olacaktır. kırk yedi. Temel unsuru deneyim olan bu araştırma biçiminde deneyimin özünü kavrama temel amaçtır. Bu nedenle araştırmalarda ortak deneyime birkaç sahip birkaç birey araştırılır. Bu parçada özellikleri verilen nitel araştırma türü aşağıdakilerden hangisidir? A. Etnografik, B. Durum, C. Eylem, D. Anlatı, E. Fenomenolojik araştırma. Cevabımız Edirne olacaktır. kırk sekiz. Aşağıdaki durumlardan hangisi yayın etiği ihlallerinden birisi olarak değerlendirilemez? A. Aynı çalışmanın farklı yerlerde yayınlanması. B. Çalışmada yazarın isminin sırasının değiştirilmesi. C. Olmayan çalışma verilerinin uydurulması. D. Başkalarının Başkasının çalışmasının atıfta bulunması çalışmasına. E. Çalışmada araştırma desteğinin belirtilmemesi. Cevabımız Denizli olacak. kırk dokuzuncu sorumuz aşağıdakilerden hangisi bir okulun yenilikçi olarak nitelendirilmesi için gerekli unsurlardan birisi değildir? A. Veli desteği, B. Yeni okul binası, C. Özel sektör ve S T K'ler ile işbirliği, D. Örgütsel merak, E. Okul müdürünün isteği. Cevabımız B. Bursa olacak. elli ve son sorumuz proje özgün bir ürün, hizmet veya sonucu yaratmak için yürütülen geçici bir girişimdir. Buna göre projeyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlış bir ifadedir? A. Her projenin bir bitiş süresi mutlaka vardır. B. Projenin rutin olarak yapılan işlerden farklı olması gerekir. C. Proje faaliyetlerinin yürütülmesi için insan gücü de önemli bir etkendir. D. Proje sürecinin sonunda faydalı bir ürün ortaya konur. E. Proje faaliyetlerinin yürütülmesi için en az iki kişinin katılımı şarttır. Cevabımız E şıkkı olacak. Evet arkadaşlar, elli soruyu bitirdik. Geri kalan elli soruyu da bir başka videoda paylaşmak üzere. Şimdiden hepinize kolay gelsin, başarılar diliyorum.